Herkese merhabalar. Gözlüklü Adam YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kadir Can Ünal. Bugün sizlerle beraber YUI VC-2001 kablosuz dikey süpürge inceleyeceğiz. Kutu içerisinde neler var bunlardan bahsedeceğiz, tasarımı ile ilgili bilgiler vereceğiz ve sonrasında uygulamalı olarak da deneyimlemesini sağlayacağız. Şimdi hızlı bir şekilde kutu açılımına geçiyorum. Bundan bir önceki ürünümüz yine Yui'nin bir ürünüydü. O da YUI FG69 kulaküstü kablosuz kulaklık. Onun da videosuna ulaşmak istiyorsanız kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım kutu içerisinde neler var. Kutu içerisinden öncelikle kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Tabii ki doğru kullanım için kullanma kılavuzunu okumanızı sizlere tavsiye ediyoruz. Oradaki yönergelere dikkat etmeniz gerekiyor. Büyük kutumuzun içerisinden motorun, yani ana gövdenin bulunduğu bölüm çıkıyor. Onu da hemen şöyle şu şekilde bırakıyorum. Sonrasında turbo başlığımız geliyor. Ana gövdeyi ve turbo başlığı birbirine bağlayan aparat. Bunların dışında başlıklara geçiyorum. Yatak ve koltuk başlığı, dar alan başlığı ve çok amaçlı başlık da yine kutu içerisinden çıkıyor. Bunların dışında güç adaptörü geliyor. Onu da böyle bırakıyorum. Duvar askı aparatımız ve duvara monte etmek için vidalarımız çıkıyor. Kutu içeriği bu şekildeydi. Şimdi tasarım konusuna geçebiliriz. Şimdi motorun olduğu bölgeyle başlamak istiyorum. 1.3 kilogramlık bir ağırlığa sahip. Bağlantı borusu ve turbo başlık takıldığında da maksimum 1.5 kilogramlık ağırlığa ulaşıyor. Yani bu anlamda emsallerine göre gayet hafif bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Ve arka tarafında bulunan LCD ekranından pil yüzdesini görebiliyorsunuz. İçerisinde bulunan lityum iyon pil 2000 mAh ve yine istediğiniz bir alanda kolaylıkla şarj edebiliyorsunuz. Turbo başlık kısmına geçmek istiyorum. Hemen fırçanın üst tarafında bulunan LED aydınlatması sayesinde loş ve karanlık ortamlardaki tozları ve kirleri kolaylıkla görebiliyorsunuz. Bu anlamda tam bir temizlik yapmanıza olanak sağlıyor. Fırça ister laminat, ister halı, isterseniz fayans alanlarda kolaylıkla kullanılabilir. Fırçanın arka tarafında bulunan tekerlekleri sizin kolunuza binen gücü daha da azaltıyor ve kolay bir kullanım sağlamanıza yardımcı oluyor. Şunu da söylemek istiyorum. YUI VC-2001 dikey süpürgenin 65 desibellik bir ses seviyesi var. Yani bu anlamda kullanıcısını kesinlikle yormayacak bir ses seviyesine sahip olduğunu söyleyebiliriz.
YUI VC-2001 dikey süpürgenin 3 farklı modu bulunuyor ve düşük modda 40 dakikalık bir çalışma performansı sağlıyor. Bunun yanında da 3 saatlik bir şarj dolum süresi mevcut. Ve kendi fiyat bandındaki diğer dikey süpürgelerden ayıran bir özelliğini söylemek istiyorum. 23.500 PA emiş gücüne sahip. Kendi fiyat bandında değil de orta üst segment dikey süpürgelerden bile öne çıkan bir özellik olarak bu gözümüze çarpıyor. YUI VC-2001 dikey süpürgenin sünger filtresi ve hepa filtresi bir arada. Yani bu ne anlama geliyor? 0.3 mikrondaki tozları ve kirleri bile kesinlikle dışarı aktarmıyor, filtresini de tutuyor. Ve kullanım sağladığınız filtresini temizlemek istediğinizde ya saç kurutma makinesinin soğuk tarafıyla yapabilirsiniz, tozu temizleyebilirsiniz ya da ıslak bir mendile vurma işlemi yaparak da tozu temizleyebilirsiniz. Yalnız burada önemli bir nokta var. Tozu temizledikten sonra ve ıslak mendille temizleme işlemini yaptıktan sonra kurumasını beklemeniz gerekiyor. Yoksa kurumadan motora taktığınız ve kullanım sağladığınız zaman bu durum motora zarar verebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Toz haznesi 0.8 litrelik bir toz haznesi bulunuyor. Yani kendi fiyat bandına göre oldukça geniş bir toz haznesi bulunuyor. Kullanım sağladınız, boşaltmak istiyorsunuz. Kolaylıkla ön tarafında bulunan tuşa bastığınızda tozunuzu boşaltabilirsiniz. Şimdi kutu içerisinde gelen diğer aparatlardan bahsetmek istiyorum. Bağlantı aparatımıza, bağlantı borumuza taktıktan sonra çok amaçlı fırçayı kullanabiliyoruz. Bunu ulaşılması güç yüksek yerlerde kullanabiliyoruz. Örnek veriyorum, duvar kenarları olabilir ve lambalar olabilir. Bu alanlarda kullanabiliyoruz. Dar alan fırça başlığı. Dar alan fırça başlığını koltuk kenarlarında veya dolap arkalarında kullanabilirsiniz. Dikey süpürgenin gövdesine takıldığı için de gayet küçük bir yapıya sahip olduğundan isterseniz otomobillerinizin içlerinde de kullanabilirsiniz. Şimdi bir diğer aparat olan yatak ve koltuk başlığına geliyorum. Bu başlığı yatak ve koltuklarınızı temizlemek için kullanabilirsiniz. Yastıklarınızın üzerinde bulunan tozları, kirleri ve özellikle akarları temizlemenize yardımcı bir aparat olacaktır. Bunun dışında da eğer evinizde evcil hayvanınız varsa onların döktüğü tüyleri de kolaylıkla temizleyebilirsiniz.
Bugün sizlerle beraber YUI VC-2001 kablosuz dikey süpürge modelini inceledik ve özelliklerinden bahsettik. Ürün hakkında daha detaylı bilgiye ulaşmak için açıklama kısmında olan linke tıklayabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımızda hangi ürünleri incelememizi istiyorsanız yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.